Sevgili çocuklar, bugün sizlere Ali ve Arşimet Yasası'nı anlatacağım. Bugünkü videomuzun konusu bu. Tabii biraz da Almanca öğreneceğiz. Warum sinkt das Schiff nicht? Gemi, bu gemi niye batmıyor acaba? Evet, bir girelim bakalım niye batmıyormuş. O bir konuşacağız bunu sizlerle. Hiç düşündünüz mü acaba? Koca koca gemiler nasıl oluyor da batmıyor? Metalden yapılmış bu gemi. Ama suyun üstünde duruyor. İşte bugün Küçük Ali ve Bilgin dedesi bize bu sırrı açıklayacak. E hazırsanız Arşimet'in buldum buldum deyip de çıktığı ana ve o ana bir gidelim bakalım. Evet, bir yaz günü Ali ve Ayşe deniz kenarında bir parkta buluşurlar. Eines Tages treffen sich Ali und Ayşe in einem Park am Meer. Biraz oynarlar ve sonra büyük bir ağacın altında dinlenirler. Çünkü çok yorulmuşlardır. Sie spielen ein bisschen und ruhen sich dann unter einem großen Baum aus, denn sie sind müde geworden. Bu sırada denize bakarlar ve batmayan kocaman bir gemi görürler orada. Dabei schauen sie aufs Meer und sehen ein riesiges Metallschiff, das nicht untergeht. İşte görüyorsunuz çocuklar, oturdukları yerde gösteriyorlar gemiyi. Gemi koca demir bir gemi. Burada batmadan böyle denizin üstünde duruyor. Hayret ediyorlar, gözleri fal taşı gibi açılıyor. Acaba niye? Bakalım niyeymiş? Sonunda öğreneceğiz. Ayşe merakla olduğu için sorar. Bu gemi neden batmıyor? Ayşe fragt, warum sinkt dieses Schiff nicht? Weil sie neugierig ist. O çok meraklı olduğu için neugierig. Sonra bunu tam olarak öğrenmek için bilge dedelerine giderler. Dann gehen sie zu ihrem klugen Großvater, denn sie wollen es genau wissen. Dedeleri onlara Arşimed'in bu yasayı milattan önce üçüncü yüzyılda keşfettiğini açıklar. Ya Der Großvater erklärt ihnen, dass Archimedes dieses Gesetz schon im dreizehnten Jahrhundert vor Christus. Yani İsa'dan üç yüz yıl ondan sonra önce drei Jahrhundert vor Christus dediğimiz zaman İsa'dan milattan önce üçüncü yüzyılda entdeckt hat. Dedeleri bunu izah ediyor. Demek ki günümüzden iki bin yıl önce bu kanunu keşfetmiş Arşimet. Peki neymiş bakalım bu Arşimet'in keşfettiği kanun? Böylece çocuklar sadece Arşimet hakkında bir şeyler öğrenmekle kalmaz. Aynı zamanda burada weil ve denn kullandığımız için Almanca'nın bu taban Konjunktion dediğimiz bağlaçların da burada gramer şekillerini de öğreniyorlar. So lernen die Kinder nicht nur etwas über Archimedes, sondern auch ein bisschen Grammatik, weil wir weil und denn benutzt haben. Demek ki burada weil ve e, denleri kullanarak da bir şeyler öğreneceğiz. Neymiş bunlar? Biraz sonra onları göreceğiz gramer açıklamasında. Evet, burada demek ki bizim Arşimet banyo yaparken hemen fırlıyor banyodan. Eyvah buldum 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 diye böyle çıkıyor. Ne bulmuş acaba bakalım. Evet. Evet. Arşimet yasası neymiş bakacağız bakalım. Ali und das Archimedes-Gesetz. Ali bir gün deniz kenarında yürüyordu. Büyük bir geminin suyun üstünde yüzdüğünü gördü. Ali şaşırdı. Bu kadar ağır bir gemi nasıl batmıyor? Ali ging eines Tages am Meer entlang. Er sah ein großes Schiff auf dem Wasser schwimmen. Ali war erstaunt. Wie kann ein so ein schweres Schiff nicht sinken? Yani bu kadar ağır bir gemi demirden yapılmış, aus Eisen diyelim yani demir Eisen. Ama burada koymadık onu. Ağır bir gemi dedik. Ein schweres Schiff dedik. Tam o sırada yanında bilgin dedesi geldi. Sevgili Ali, bu Arşimet'in kanunu sayesinde dedi. Suyun içine giren her cisim yer değiştirdiği suyun ağırlığı kadar yukarı doğru bir kuvvetle itilir.
Dikkat edin işte. Bu kuvvete kaldırma kuvveti denir. Yani suyun kaldırma kuvvetiymiş demek ki bütün dava. İşte Arşimet burada. Banyo yapıyor dururken bakıyor kendisi yani e, havaya kalkıyor. Ondan sonra aklına akıllı bir adam tabii. Hemen suyu taşırdığı kuvvet kadar ben diyor ondan sonra yukarı kalkıyorum. Aynı gemiler işte öyle oluyor. Böyle denge kuruyor tabii gemi burada. Gemi battığı kadar suyu dışarı atmış oluyor ve o zaman dengede kalıyor. Aynı çocuğun yüzmesi gibi işte burada. Çocuk yüzüyor, insanlar denizde o kadar suyu dışarı atmış oluyor ve o zaman dengede kalıyor. E işte dibe batan bu e, denizaltılar da aynı şekilde. Evet, bakalım bu kuvveti nasıl ifade ediyor. Da kam sein kluger Großvater. Lieber Ali, das ist dank des Archimedes-Gesetz möglich, sagt er. Jeder Körper, der ins Wasser taucht, erfährt eine Auftriebskraft. İşte bu. Auftriebskraft. Yani kaldırma kuvveti, suyun kaldırma. Auftriebskraft. Bunu ezberleyeceğiz. Die dem Gewicht des verdrängten Wasser. Yani bu ağırlığı demek ki kuvvetin bu, bu kadar suyun e, kaldırma kuvveti olarak bunu e, kaldırma kuvveti diyoruz buradaki şeye. Diese Kraft nennt man Auftrieb. Buna da ne ad veriliyor? Kuvvet, kaldırma kuvveti. Ali gülümsedi. Yani gemi batmıyor çünkü su onu yukarı itiyor. Artık anladım. Teşekkürler Bilgin dedi. Ali lächelte, gülümsedi. Also sinkt das Schiffer nicht, gemi batmıyor. Weil das Wasser es nach oben drückt. Yani demek ki su yukarı doğru itiyor. Jetzt verstehe ich. Şimdi anlıyorum ki danke kluger Opa. Akıllı Opa dede. Evet, burada Almanca kelimeleri izah edelim. Das Wasser su. Schwimmen yüzmek. Das Schiff gemi. Schwer ağır. Sinken batmak. Der Großvater büyük baba. Das Gesetz yasa. Die Kraft kuvvet. Der Körper cisim. Der Auftrieb işte kaldırma kuvveti Auftrieb burada çocuklar. Bu çok önemli. Erklären açıklamak. Erstaunt şaşırmış. Sehen görmek. Fragen sormak. Wissen bilmek. Das Meer deniz. Tauchen dalmak. Verstehen anlamak. Drücken itmek. Danken teşekkür etmek.
Evet, bunları da öğrendikten sonra bu kelimeleri ezberleyeceğiz tabii bunları. Bugün şey yapacaksın, yarın bir daha tekrar edeceksin, öbür gün bir daha bunları ki aklınızda kalsın. Hikaye biçimde de biraz açıklama yaparsak burada tekrar tabii olacaktır. Arşimet ne keşfetti acaba? Bir gün Arşimet küvetine girdiğinde suyun taştığını fark etti. Demin işte banyo küvetinde. Buldum, buldum diye bağırdı. Çünkü suyun cisimleri yukarı ittiğini anlamıştı. Yani kendisi o küvete girince baktı ki havaya biraz çıkıyor suyun üstüne doğru. Bunun sebebini anladı. Bu kaldırma kuvveti kuralıdır işte. Was hat Archimedes entdeckt? Arşimet ne keşfetti? Was hat Archimedes entdeckt? Eines Tages stieg Archimedes in seine Badewanne und bemerkte, dass das Wasser überlief. Bir gün Arşimet küvetine geldiğinde suyun taştığını fark etti. Burada işte. Er rief, o bağırır. Ich hab's gefunden, ich hab's gefunden. Bunu ezberleyelim çocuklar. Ich habe buldum. Buldum anlamında. Bizimki bak Türkçe ne kadar kısa ama Almanca işte ich hab's gefunden perfekt yapıyoruz burada. İki defa. Ich hab's gefunden, ich hab's gefunden. Buldum. Denn er verstand. O anlıyor ki dass das Wasser Dinge nach oben drückt. Yani burada da buldum buldum diyor işte. Sonra kaldırma kuvveti demek ki suyu böyle şeyleri yukarı itiyor. Das ist Gesetz des Auftriebs. Bu işte kaldırma kuvvetinin kanunu demek ki. Des Auftriebsgesetz burada. Gesetz des Auftriebs. Bu kanun ne işe yarar peki ya? Bu kanun ne işe yarar çocuklar? Soralım bakalım. Bu kanun sayesinde insanlar gemilerin batmadan yüzmesini, sandalların su üstünde durmasını, buzun suda yüzmesini, biliyorsunuz e, Kuzey Kutbu'nda koca binlerce kilometre karelik buzullar var. Bunlar dünyanın dengesini sağlıyorlar. Bunlar su üstünde. Altından bunun o buzulların altında koca koca sular var. Böyle su geçiyor, okyanus suları. Hava balonlarının havada kalmasını sağladı. Anladılar ve kullanmaya başladılar. Hadi bunları Almanca yapalım. Wozu dient dieses Gesetz?
Ne işe yarıyor bu kanun? Wozu dient? Dank dieses Gesetzes haben die Menschen verstanden. Bu kanuna teşekkür ediyorlar. Dank denken. Yani buradaki warum Schiffe nicht untergehen? Niçin gemiler untergehen, batmıyor denize? Warum Boote auf dem Wasser schwimmen? Niçin botlar su üstünde yüzüyor? Warum Eis und auf dem Wasser schwimmt? Buzlar su üstünde. Warum Heißluftballons in der Luft bleiben können? Niçin bu balonlar, sıcak bu şey balonları uçuyor havada? Seitdem nutzen wir diese Entdeckung überall. Evet, günlük hayatta bize nasıl yardım ediyor bu kanun? Çocuklar yüzme öğrenirken bu kanun farkında olmadan kullanıyorlar. Bilim insanları denizaltı gemi gibi, uçak, balon gibi araçları bu ilkeye göre tasarlarlar. Su altında araştırmalar yapılır hale geldi. Wie hilft es uns im Alltag? Wenn die Kinder schwimmen lernen, benutzen sie dieses Gesetz, ohne es zu merken. Wissenschaftler bauen U-Boote, Schiffe, Flugzeuge und Ballons nach diesem Prinzip. İşte burada bakın bilim adamları denizaltı gemi, uçak, balon gibi araçları bu ilkeye göre tasarlıyorlar. Dank Archimedes können wir heute unter Wasser forschen und neue Dinge entdecken. Su altında araştırmalar böyle bu şekilde yapılıyor böyle. Kısaca hatırlayalım şimdi çocuklar bunda. Neymiş? Su içine giren cisim yukarı iter. Eğer bu kuvvet cismin ağırlığına eşitse cisim yüzer. Bu sayede gemiler, denizaltılar, balonlar yapıldı tabii. Arşimet'in bu buluşu olmasaydı bugün denizlerde yüzmek, uçmak yahut da keşif yapmak çok zor olurdu. Fassen wir kurz zusammen. Wasser drückt einen Gegenstand nach oben. Wenn diese Kraft gleich stark ist wie das Gewicht des Gegenstandes, dann schwimmt er. Dadurch konnten Schiffe, U-Boote, Ballons gebaut werden. Ohne die Entdeckung von Archimedes wäre es heute viel schwieriger zu schwimmen, zu fliegen oder Neues zu erforschen. Evet arkadaşlar, bunu da tercüme yaptıktan sonra mini gramer alıştırmasını da biraz çok basit yapalım.
Evet, bunu gramer araştırmasında weil ile then'i burada karşılaştırıyoruz. Weil ne demek, denn ne demek? İkisi de çünkü anlamındadır çocuklar. Aynı anlama gelir ama basit biraz aradaki çok nüans farkı vardır. Denn basit iki cümleyi birbirine bağlar. Yani konjüksiyon bağlaçtır cümlede. Denn çünkü nedeni açıklar ama cümle yapısını değiştirmez. Kuralda iki, ikinci cümlede fiil yerinde kalır. Yani ikinci sırada kalır. Ich gehe nach Hause mesela. Denn ich bin müde. Burada bakın Personalpronomen yani şahıs zamiri denn'den sonra geliyor. Ondan sonra fiil geliyor. İkinci yere müde diyoruz. Çünkü ben yorgunum. Lisa freut sich, denn sie hat Geburtstag. Bakın yine burada denn sie. Buradaki Lisa yine Personalpronomen hat Geburtstag, onun doğum günü var. Demek ki Lisa mutlu çünkü doğum günü. Evet. Denn'de yazılı, dikte ve basit cümlelerde kullanılır. Bizdeki çünkü gibi anlamı, ben hastayım çünkü üşüttüm. Bakın burada. Weil cümlesi ise neden sonuç anlatır. Burada ama fiil sona atar. Bakın görelim burada. Demek ki kural weil'den sonra weil fiil cümlesinde sonuna gider. Örnek yapalım. Ich gehe nach Hause. Yine eve gidiyorum. Weil ich yine Personalpronomen ikinci yerde duruyor. Ama müde burada bin fiil sona gidiyor. Weil ich müde bin. Eve gidiyorum çünkü yorgunum. Lisa freut sich, weil sie Geburtstag hat. Lisa mutlu, sevinçli çünkü onun doğum günü. Yine ne oldu bakın? Weil'de hat sona gitti. Demek ki fiil aradaki fark bu. Biraz daha kuvvetli oluyor. İşte burada then'le weil'i kıyaslayalım. Denn ve weil. Erklärt açıklama yapıyor varıma. Demek ki weil de because orada Position des Verbs, buradaki pozisyonu, verb'in pozisyonu daima bakın. Ich esse Suppe, denn sie warm ist. Burada demek ki ikinci yerde. Ama weil'de sie warm ist bak. Çorba içiyorum. Weil sie warm ist, o sıcak olduğu için. Orada da çünkü çorba sıcaktır. Yani buradaki denn'in şeyi, konjüksiyonu, bağlacı fiili daima ikinci yerde bırakıyor. Weil'de ise fiil sona gidiyor. İşte aradaki farkı gördük. Burada da kullanıyorlar işte.
Evet, denn de çünkü normal yerine ikinci sırada, weil de çünkü anlamında sonunda, konuşmanın sonunda oluyor. Evet, burada ich esse Suppe, denn sie warm. Çünkü o çorba sıcak. Ich esse Suppe, weil sie warm ist. Buraya gidiyor çünkü sıcak olduğu için çorba içiyorum. Yani çorbayı demek ki bir neden sonuç yapıyor burada işte. Ali neden şaşırdı? Ali war erstaunt. Ali şaşırdı. Weil das Schiff nicht sank. Ali şaşırdı çünkü gemi batmadı. Batmadığı, gemi batmadığı için şey, şaşırıyordu. Ali war erstaunt, denn das Schiff sank nicht. Ali şaşırdı çünkü gemi batmadı. Çoktan seçmeli sorular var. Bunları bir tanesini yapacağım, diğerlerini siz yapacaksınız. Was sah Ali am Meer? Ali denizde ne gördü? Ein Flugzeug, bir uçak, bir otomobil, bir gemi. Demek ki doğru olan C şıkkı gemi. Evet, diğer şeyleri siz yapacaksınız. Çocuklar, bugünlük dersimiz burada sona erdi. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Eğer bu videolar hoşuna gidiyor, hoşunuza gidiyorsa lütfen kanala abone olun, olmayı unutmayın, bildirimleri açın. Çünkü önümüzdeki videolarda birçok böyle meşhur e, videolarımız olacaktır. Meşhurların kanunları ve e, Almanca ile beraber muhakkak önemli şeyler de öğreneceksiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. İlerideki hayatınızda, okul hayatınızda, yaşınızda büyük Erfolg diliyorum. Große Erfolg, başarılar e, dileyerek hepinize hoşça kal diyorum. Hoşça kalın çocuklar.